Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Euro Truck Simulator iki oynuyoruz be.
Sus be.
Ne oluyor abi? Tunç. Tunç. <laughs> Euro Truck Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan? Ya Allah cezanı vermesin Tunç ya. Yapma böyle kardeşim ya. Daha yolculuğa başlamadık. Terbiyesiz herif. Şöyle bir gireceğim. Evet arkadaşlar, yanımda anlayacağınız üzere Tunç var.
Oh.
Yalnız abi sen ne öyle sus beyler.
Tamam be.
<laughs>
Aynı aynı bıktım artık aynı muhabbet ha. Gülme. Ben gülüyor muyum?
Ya bak Tunç, adamı hasta etme bak ha.
Öf.
<laughs> Hoş bulduk Selim abi.
Ay çok komik ha.
<laughs>
Hatta za.
Evet arkadaşlar, Tunç bugün <laughs> Tunç bugün çok sinirli.
Heh, şey yok arkadaşlar.
<laughs> Oğlum <laughs> Oğlum sağa sola dalıyor adam. Şşt, ne oluyor lan? Oğlum şşt, oğlum sıkıştırıyor musunuz lan? Alo.
Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Tunç, Tunç bir dakika. Tunç, taklaya gideceğim, dur.
Sen misin?
Evet.
Aha.
Abi ne yaptın? Gözünü seveyim ya.
Son anda gördüm abi. Gözümü sev.
Oğlum kornaya basma kardeşim. Oğlum kornaya basma kardeşim. <laughs> Bu nasıl oldu?
Lan my eye ya da akrabayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, yine bir Euro Truck Simulator iki oynuyoruz. <laughs>
Evet arkadaşlar, akşam oluyor.
Ulan Tunç ya. <laughs> Ya ne adamsın.
Yo ne adam sen. Selim abi çok ne oynuyorsun?
<laughs> Oğlum geçen yorum atmışsın öyle, bak gördüm. Görmedim sanma Tunç.
<laughs> Ne kadar görgülü bir adamsın abi.
<laughs> Selim abi çok noob oynuyorsun demiş bana.
Ne oynuyorsunuz? Abi Minecraft çek.
<laughs>
Minecraft çek.
Oğlum ne Minecraft'ı? E T S oynuyoruz ya.
Ebir zebir nerede?
<laughs> Oğlum bir de solundan biri geliyor Tunç. <laughs> Yalnız önüne kıramadın. Senin façayı aldı gibi geliyor bana.
Sen zannettim. Yok yok almadı. Sürtüştük biraz.
Niye abi?
Sürtük ya.
E tamam.
<laughs>
<laughs> Tag life. <laughs> Lan ne adamsın ya.
Hani sürtündük diye böyle yandan geçer.
Hop! Ne oluyor lan? Oğlum ökü. <laughs> O nasıl bir taklaydı? Tunç, o nasıl bir taklaydı oğlum? <laughs>
<laughs> Değil mi?
Arkadaşlar Tunç'un taklası için deli bir like istiyorum. Ama adam var ya on takla attı ha.
Abi.
<laughs> Sanki böyle adam gidiyor.
<laughs>
Nereye gidiyorsun lan falan bam güm. Ya ne adamsın Tunç be. Gelir gelmez trollük yapıyorsun ya.
Şöyle bir kola içeyim. Oh.
<laughs> Ulan Tunç. Evet, e, Salzburg'dan Stuttgart'a gidiyoruz değil mi?
Salzburg, evet.
Stuttgart mı deniliyor oraya Tunç?
Salzburg.
Stuttgart mı deniliyor?
Stuttgart.
<laughs> Ulan ya.
Onu da ben mi söyleyeyim sana ya?
<laughs> Tam böyle Tunç'un ergen triptir abi.
<laughs> Aynen değil mi abi?
<laughs> Aynen ya.
Bunu da mı ben söyleyeyim ya?
Ah, gözümden yaş geldi oğlum ya gülmekten.
Benim de burnumdan
<laughs> Evet Tunç.
burnumdan getiriyorsun Selim abi.
<laughs> Evet Tunç. Ee, arkadaşlarla biraz muhabbet edelim istiyorum bu bölümde ya.
Tamam abi.
Ya böyle bizim eski anılara gidelim abi. Biz ilk hangi videoyu çekmiştik sana Tunç?
Abi çok güzel bir soru sordun.
F S X mi oynamıştık? Yok.
Abi hakikaten bizim ilk videolaştırdığımız neydi ya?
Minecraft mıydı abi? Master Builders mıydı acaba?
Olabilir, olabilir. Üçümüzdük, Cem, sen, ben.
Aynen öyle bir olay vardı. Ama ilk videomuzu gerçekten hatırlayamıyorum ya. Sonra bir F S X'e sa- sardık.
Ben, ben. Aa, vallahi hiç.
Ee, galiba Master Builders'tı. Hop, bu ses ne lan?
Ne abi?
Bir ses geldi abi.
Nereden?
Şangırt diye bir ses geldi ha. Lan.
Nereden ya? Bir dakika.
Senden mi geldi acaba? Hop. Lan oğlum bir dakika dur. Dur Tunç, sakın sağ kırma abi. Sakın. Sakın yapma Tunç. Tunç yapmıyorsun değil mi? Yapmıyorsun. <laughs> Oğlum seni izlemekten konuşamıyorum.
Beni izle.
Vay. Yalnız senin tır güzel gidiyor ya.
Benim.
Ama erkek adamın tırı mandır. Gerisi yalandır kardeş.
Evet. O şanklı sesi gerçekten merak ettim abi.
Bende man var yani. Sen de duydun mu?
Hayır, ben ben bir şey duymadım ya.
Şangırt diye bir ses geldi abi sanki ya. Acaba parça falan mı düştü oğlum yolda giderken? <laughs> Öyle bir şey geldi mi oyuna?
Bir yandan şeye bakıyorum, bu etrafıma bakıyorum da hani anahtar manahtar mı düşmüş diye.
Hı hı. <laughs> Evet, bir ses geldi ama dur bakalım. Hop lan, bir dakika dur.
Öyle şeyler deme abi.
Evet Tunç, vay be. Troll troll yorumlar yapıyordun bize.
Evet abi, nereden nereye değil mi ya?
Aynen ya. Bu arada Tunç <laughs> çok fena girdin abi. Oğlum nereye bakıyorsun lan?
Aynen ya. <laughs> Aklım beş karış havada.
<laughs> Tunç'un şimdi kamerası bir açılıyormuş böyle, kafası havada falan böyle. <laughs> Duvar, duvarlara bak. Ne oluyor lan? Abi.
Aa, motor arızası ya.
Aynen. E oğlum sağa sola çarpa çarpa gidiyorsun.
Benim suçum değil.
<laughs> Biz ilk Tunç'la arkadaşlar Flight Simulator X'te tanış.
İlk sonuç.
Flight, Flight Simulator X'te <laughs> tanışmıştık. Hatta Cem'le oynadığımız serilerden biriydi değil mi Tunç? Çok eski ama.
Hmm.
Yani o zaman kaç bindik biz Tunç ya?
Siz mi?
Aynen. elli altmış bin falandı galiba.
Sen otuz beş bindin.
Ha, ben otuz beş bindim evet.
Cem'de
beş bin.
yo sen yirmi beş bindin.
<laughs> Evet.
Cem de beş bine doğru vlogunu çekmişti böyle. üç bin üç falan üç bin beş yüz falan.
Aynen. Çok eski. Çok eski arkadaşlar. Yani Tunç.
Sağdan abi, sağdan bu arada.
Yok sağdan değil abi, döneceğiz. İçeriden yani.
Bana sağ gösteriyor.
Sen benimle gel abi.
Aynen.
Stuttgart'ı ben biliyorum ya. Sen bizi yarı yolda bırakma Tunç.
Tamam abi, ayıpsın ya.
Evet ben yirmi beş bindim. Cem'de beş bin falandı değil mi?
Aynen abi, ben sıfırdım.
<laughs> Çünkü senin bir kanalın, kanalın yoktu.
Kalanım yoktu.
<laughs> Klanım yoktu.
Benim kalanım yoktu abi.
Klanım yoktu falan. Evet.
Klanım yoktu. Kalınım yoktu.
<laughs> Vay be.
Kanalım yoktu.
Zaman ne kadar çabuk geçiyor değil mi Tunç?
Aynen abi, baksana bir sene olacak ya.
Arkadaşlar.
Valla.
Bir sene, bir seneden fazla olmuştur lan.
Ya o muhabbetler bir seneden fazla oldu da hani ben kanal açalı.
Yani yirmi beş. Tabii.
Ne olacak neredeyse.
Ha evet. Aynen. Bu arada arkadaşlar diyorlar ki abi yok.
Minecraft Jack.
<laughs> Yok Minecraft çek demiyorlar. Hatta <clears throat> aklıma gelmişken bunu da söyleyeyim buradan. Ee, birkaç arkadaşımız yorumlarda yazmışlar. Abi çok Minecraft çekiyorsun, simülasyonları unuttun gibisinden. Aslında değil arkadaşlar. H bir Z bir çekiyoruz. İşte Until Dawn serimiz var. İşte onun yanı sıra e, Hard World çekiyoruz. İşte e, birkaç serimiz daha var arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun?
Geronimo!
Oho! Lan!
Tunç ne yaptın abi? Oğlum kafayı mı yiyorsun Tunç?
Abi. <laughs>
Allah aşkına Tunç, bugün kafayı mı yiyorsun oğlum? Ne yaptın?
Ama bariyerler çok hoştu.
<laughs> Geronimo ne abi?
<laughs> Geronimo deyip bariyere dalasın.
<laughs> Oğlum ne adamsın ya. Oğlum hep böyle yapıyorsun ya. Geçen de böyle yaptın Tunç.
<laughs> Geçen de.
Geçen de. <laughs> Ay geçen de, geçen de. Öyle bir parça mı vardı ya? Yok, o başka bir şeydi ya. Evet arkadaşlar, eee, ya bizim aslında çok farklı serilerimiz var. Hani Hard World oynuyoruz, ne bileyim E T S oynuyoruz. Ondan sonra e, Until Dawn geliyor. <clears throat> H bir Z bir var. Arada işte W W E oynuyoruz. Yani birçok serimiz var arkadaşlar. O yüzden e, sıkıntı yok. Hangisinden o ara keyif alıyorsak. Abi sağdan girme.
Hı, o yüzden bekledim abi.
E, aynen aynen direkt gidiyoruz.
Buradan
Ona göre e, serilerimiz devam ediyor. Şimdi Rust'ı soracak olan arkadaşlar var. E, Rust'ta video çekmek çok zor arkadaşlar. Ya özellikle sıfırdan böyle gelişip bir şeyler yapmak gerçekten zor. Hatta kendi serverımızda bile imkansız hale geliyor.
aynen maalesef.
O, o da neden? E, bütün bir haritanın bizim evimize çullanmasından dolayı olu-, oluşuyor bu. E, başka serverlarda da girdiğimiz zaman e, bir gün giriyorsun, iki güncü gün aynı server'ı bulamıyorsun. Yok, patlamış gitmiş. O yüzden onlar bizim için biraz sıkıntı ol-, oluşturuyor arkadaşlar. O yüzden biraz gecikti. Ha ne olur? E, server açarız. E, onda da sadece ikimiz oynarız ama bu sefer P V P kapışmaları olmaz. O da ayrı bir sıkıcı olur değil mi Tunç?
Aynen. Ya P V P şimdi olmayınca <clears throat> zaten arkadaşlar keyif almadığını söylüyor.
E, zaten keyif ver, biz de keyif almayız yani.
E, olunca her şeyimiz gidiyor baştan başlayana kadar onu nasıl yirmi dakikaya sığdıracağız? İmkanı yok.
Aynen.
Bir saat çekelim desek çekemeyi, öyle bir imkanımız zaten yok.
Upload sıkıntı.
Aynen.
O yüzden e, bayağı sorunlu oluyor bizim için. E, en azından bakalım ya, belki ilerleyen zamanlarda tekrar başlayabiliriz ama biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar bizim için. O yüzden e, Hard Work mesela güzel. E, Tunç. Bilmiyorum biz de izledin mi?
Neden abi <clears throat> mesela Rust'tan daha farklı olarak neden?
Rust'tan iyi değil. Rust'tan iyi değil. Farklı bir oyun her şeyden en önemlisi. Farklı dinamikleri var. Ee, Rust'tan daha iyi değil kesinlikle ama kendini oynatıyor.
Ee, güzel bir oyun. Ben e, en azından hayatta kalma dinamiklerini beğendim Tunç'um.
Hmm.
Fena değil yani.
E peki öldüğün zaman?
Öldüğün zaman yakından doğabiliyorsun. Yani Rust gibi e, gerçi Rust'ta da yatak olayı var da e, yakından doğuyorsun yani. Totem yaparsan totemden doğuyorsun.
E, yatak yani aynı olay aslında. Hiçbir şey yapmazsan.
Aynen aynen. Aynı olay aynen.
Hiçbir şey yapmazsan abi.
E, hiçbir şey yapmazsan da genelde sen seni sahil gibi şey çöl gibi bir yerden doğduruyor. Yani spawn ediyor.
E, Rust'ın aynısı işte abi.
Ya Rust'ın aynısı da birbirini bulmak daha kolay.
Ha. Neden?
Rust'ı biraz ama Rust tabii ki o oyundan çok daha iyi. Onu söyleyeyim.
Hmm.
Yani o yani o oyun Hard World mi desen eee Rust mı desen kesinlikle Rust tercih ederim. Yani ikisi arasında bir seçim yapmam gerekirse. Abi sen neredesin bu arada?
An- Abi ben durmuştum ya yol ayrımında seni bek.
Ha ha.
Sen bastın gittin, beklemedin beni.
Bekleyeyim bekleyeyim abi seni ben. Şöyle sağa doğru çekeceğim.
Bekle beni. Tamam devam et abi, gördüm seni.
<laughs> Tamam kardeşim. Şöyle gazı vereceğim.
Hatta yanından füze gibi geçebilirim birazdan.
Aynen geçeceksin gibi geliyor abi. Hop! Ne oluyor lan? Adama bak. <laughs> Önüne baksana kardeşim. Nasıl geçiyorsun buradan? Ferrari mi kullanıyorsun?
Ha.
<laughs> Cevaba bak. Ha. Kafayı çıkarıyormuş dışarıdan.
Ha.
Ha, kullanıyorum, ne var?
Ferrari.
<laughs> Ne oldu lan?
Allah. Bariyere
Sen bugün bayağı bir bariyerci oldun ya.
ne kadar bariyer bir insan.
Evet arkadaşlar, bugün server bayağı bir kalabalık. Onu da söyleyelim. Ee,
Aynen değil mi ya abi?
aynen, aynen bayağı zor girdik.
Zor girdik hatta, sıra bekledik.
Ama şu an karşımıza çok fazla eleman gelmedi ya. Yani ne hikmetse bu kadar kalabalık olmasına rağmen. Devam et abi. Gördüm seni.
Edemiyorum, motor arızası.
Ciddi mi?
Aynen.
Hop. Lan oğlum yapma. Allah cezanı vermesin. Ulan. Yine takla yine takla ya. Aa ne oluyor lan?
Ne oldu abi?
Oğlum sıkıştım buraya. Abi sıkıştım ya.
Nasıl ya?
Yalnız bu herifler var ya.
Tuvalete git abi.
<laughs> Espri mi yaptın Tunç?
İzle.
Za.
Ler.
<laughs> Mutlu yıllar. <laughs> Tamam, söylemeyeceğim bunu. <laughs> Ama sen ne demek istediğimi anladın değil mi Tunç?
Hı.
<laughs>
Teşekkür ederim abi, sana da mutlu yıllar.
Şşt, alo, şekil yapma kardeş.
Kendi kornaya çalıyor, kendi şekil yapma diyor.
<laughs> Ulan ne adamsın be Tunç.
Sen nasıl bir adam oldun abi ya?
Niye abi? Niye oğlum?
İyi bir adam oldun.
Eyvallah yani öyle hayırdır? Yani cümlenin sonunu getiremedin gibi geldi bana.
<laughs> Yok abi. Olur mu öyle bir şey?
<laughs> Pilotla pilotla atışıyorum falan. Ya kardeşim yapma böyle ya falan. Cevap veriyorsun abi. Söyle bakayım. Yani pilotsun. Pilot modda cevap veriyorsun falan. Ya Tunç yapılır mı be kardeşim o? Mesela dediğim zaman.
<laughs> Canım isterse ben bunu yaparım bu hayatta.
<laughs>
Seni ilgilendirmez. Sen kimsin lan? Yani adam mı oldunuz lan? Buralar bizim çöplüğümüz. Herkes bu hayatta kendi çöplüğünde öter. Ayağınızda kalın, ona göre aldırmasını biliriz.
Ulan ya. <laughs>
<laughs>
Bir de öyle efekt veriyormuş abi.
Aldırmasını biliriz.
<laughs> Aldırdık. Ulan ya.
Alındı mı?
<laughs>
Alındı mı herkes?
Niyazi Tevfik Osman'dan Galip'le. Ağlandı merkez ağlandı tamam. Niyazi Tevfik Osman'dan Galip'le. Askerde telsiz şifresiydi abi o. Şifreli konuşma. Balina limana yanaştık. Of! Ah! Ah!
<laughs>
Abi ben taklaya geldim.
Zehir.
Ya bu nasıl bir olay oldu ya? Ya Tunç hep senin yüzünden taklaya geliyorum oğlum.
Ama abi önüme kırdın.
Abi Stuttgart'a gidiyorum ben.
Ben de geleyim abi.
Gel abi gel gel. L K W'dan yük alır mısın hocam? Serhat.
Su tut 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 kart.
Stuttgart. Abi kırk kilometremiz vardı. Oha. Oğlum yüzde yüz olmuş lan. Şöyle yapayım. Yalnız öküz gibi lag var. Tamam.
Abi şehir merkezleri ya, yapacak hiçbir şey yok.
Artı on sekiz üstü var mı? Aleykümselam. <laughs> Oğlum burası çok fena la şey ha. Şöyle yapacağım. Evet. Çıkabilecek miyiz oğlum buradan?
Ben garajdan çıktım abi.
Tamam ben de çıkıyorum abi.
Acaba aynı yerde miyiz?
Oğlum kornaya basma. Kornaya basma. Şu an ben bayağı gizli takılıyorum. Takılıyorum. <laughs>
Çünkü
<laughs> Kimse beni tanımıyor diyecektim, taklaya geldim ya.
Kaç yaşındasın? Üç.
<laughs>
Oyo oyo oyo.
Abi buradan gireceğim. Dur bakayım ya. Tunç, sence bu sefer park edebilecek miyim abi?
Neredesin acaba? Neredesin? Aa, sen malı bırakacağın yere mi vardın?
Aynen.
Aa.
Evet abi. Stuttgart'ta zaten. Stutt.
Ha, benim farklı bir yerde, doğru. Biraz daha ilerideydi ya.
Aynen. Aynen abi. Hoppa. Dur bakayım bir. Ya şu kapılı park yerlerinden nefret ediyorum. Burası çok takla olabiliyor arkadaşlar. Yalnız şöyle girebilecek miyim? Lan oğlum bir dakika dur. Çok fena girdim. Bir saniye. Oğlum bu sefer park edeceğim. Şöyle bir düzleyeyim abi tırı. Tamam. Evet.
Evet.
Vira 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 vira. Gel geri gel geri gel geri. Güzel. Hadi bakalım. Hoppa. Evet.
Kola içelim. Oh.
<laughs> Hop bir dakika. Dur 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 dur. Şöyle yapalım. Evet.
Evet arkadaşlar, ne yapalım dilerseniz.
<laughs>
Ne yapalım? Ne yap? Ne yap?
Oğlum dursana lan bir dakika dur.
Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım?
Abi son, <laughs> son düzleme hareketi yapacağım.
Ne yapalım? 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 Ne yapalım?
<laughs> Ya oğlum bir sus lan.
Ne yapalım?
<laughs>
<laughs>
Ya senin yüzünden. Oğlum kafam karışıyor bir dakika.
Oğlum kafam karışıyor, bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Şöyle abi geri gel.
Öyle abi, geri gel.
Hop.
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 Lan oğlum hadi.
Lan oğlum hadi.
Bak bu sefer de
Bak. Bu sefer de.
<laughs> ya bir dakika dur ya.
<laughs> Bir dakika.
Ya oğlum mindfuck geçiriyorsun bana. Aa bir dakika dur.
Ha, bir dakika dur.
Hop.
Hop.
Neyse abi böyle bırakırım ben bunu. <laughs> Biraz yamuk park ettik ama güzel oldu. Ne yapalım arkadaşlar, <laughs> dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Hemen sağ üst kartta Rodinya'yı, yani Tunç'un kanalını görebilirsiniz.
Alayım. Sağ kart. Yani
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
tavsiye ediyorum.
<laughs> Ya oğlum bir sus lan.
<laughs> Oğlum bir sus lan.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Taklaya geldim ya. Evet arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Oğlum birisi konuşunca yapmak daha zor oluyor ya.
Dur oluyor ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
Evet.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Taklaya gelmeyin. Oğlum bir sus ya.